Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci ünite sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. kırk ikinci sorudan devam edecek olursak arkadaşlar soruda kısaca özetle bize şeyi soruyor. Bir spor varmış olimpiyatta. Bu olimpiyatlarda bazı sporcuların aldığı sonuçlar ve olimpiyat rekoru varmış. Kaç sporcu olimpiyat rekorunu geçmiştir diye bize soruyor. Bakmamız gereken nedir arkadaşlar? Bu ifade bundan büyük mü küçük mü? Tamamen bu kadar işlemimiz. E şimdi arkadaşlar burada ilk ifademiz dört kök beştir. Ben bu ifadeyi dördü içeri atacak olursam kök seksen yapar ve kök seksen ifadesi kök altmış dört ile kök seksen bir arasındadır ve kök seksen bire daha yakın bir değerdir. Yani yaklaşık olarak sekiz virgül dokuz gibi bir şeydir tahmini olarak. Ama baktığımda buradaki ifademiz sekiz virgül otuz sekiz olduğu için yani bu yeni bir rekor kıramamıştır. Kanada'ya bakacak olursak arkadaşlar iki virgül otuz sekiz rekorumuz iki virgül otuz dokuz, rekora çok yaklaşmış ama geçememiş. Baktığımda kök otuz beş ifadesi arkadaşlar kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. Ve kök otuz altıya daha yakın olduğu için tahmini olarak bu ifade beş virgül dokuz ya da beş virgül sekiz gibi bir ifadedir. Ama Brezilya rekoruna baktığımızda beşi çok rahatlıkla geçtiği için yani altı virgül sıfır üç ile yeni bir rekor kırmış. sekiz kök beş ifadesi, bu sekiz ifadesini içeri atarsak arkadaşlar altmış dört çarpı beşten kök üç yüz yirmi yapar. Ve arkadaşlar kök üç yüz yirmi ifadesi kök iki yüz seksen dokuz yani on yedinin karesi ve kök üç yüz, hatta orayı değil şuraya yazıyoruz. Kök üç yüz yirmi dört arasında, yani bu da on sekizin karesi arasındadır. Ama baktığımda ifademizde arkadaşlar on sekiz virgül sıfır dokuz, yani bu da rekoru geçememiş. O yüzden re-, e, rekor kıran kaç kişi varmış? Bir kişi. Buradan cevabımız A şıkkı oluyor. Geldik kırk üçüncü sorumuza. Sevgi duvara kenar uzunluğu on ile on bir arasında olan özdeş kare şeklindeki fotoğrafları asacaktır. Buna göre Sevgi'nin duvara asacağı fotoğraflardan bir tanesinin kenar uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olabilir? Aslında burada yapacağımız tek şey şıklara bakıp kök değerlerinin hani tahmin olarak on ile on bir arasında olan hangisidir onu düşüneceğiz. Arkadaşlar üç içeriye girdiğinde dokuz diye girer. altı kere dokuz. Yani bizim bu ifademiz kök elli dört yapar ve kök elli dört ifadesi arkadaşlar yedi ve sekiz arasındadır. dört ifadesini içeri soktuğumuzda on altı diye girer. on altı ile beşi çarparsak kök seksen olur. Kök seksen ifadesi arkadaşlar sekiz ile dokuz arasındadır. Aynı şekilde beşi içeri soktuğumuzda yirmi beş yani kök yetmiş beş olur. Ve kök yetmiş beş ifadesi yine aynı şekilde sekiz ile dokuz arasındadır.
altıyı içeri soktuğumuzda otuz altı diye girer ve otuz altı ile de üçü çarparsak kök yüz sekiz yapar ve yüz sekiz ifadesi kök yüz sekiz ifadesi on ile on bir arasındadır. Yani cevabımız buradan D şıkkı oluyor. Geldik kırk dördüncü sorumuza. Burada ne demiş? Doktor tavsiyesiyle diyete başlayan Yasemin'in başlangıçtaki ve diyete başladıktan iki ay sonraki kilosu yukarıdaki şekilde göstermiş diyor. Diyor ki Yasemin'in iki ay sonra verdiği kilo, kilonun kilogram cinsinden değerini aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisi daha yakındır? Arkadaşlar normalde altmış beş kiloymuş bu Yasemin. Kaç kilo tartılmış en sonradan? elli yedi virgül elli iki. Ne kadarlık bir fark olduğunu bulabilmek için biz bu ikisini çıkarmamız gerekiyor. Çıkartacak olursak ondan iki çıktı sekiz. Burada dokuz kaldı kırk sekiz. Burada dört kaldı yedi. Buradan bir onluk aldığımız için sıfır olarak kaldı. Yani yedi virgül kırk sekiz. Şimdi şıkları tek tek deneyeceğiz az önceki gibi. üç ifadesi dokuz olarak girerse ifadem kök kırk beş olur. Bunların hepsini önce bir kök için atalım. Bu ifade kök elliyi verir. Bu ifademiz kök elli dördü verir. Son olarak iki kök on beş ifadesi ise kök altmışı verdi. Bakacak olursak arkadaşlar kök kırk beş ifadesi kırk, kök kırk dokuzdan küçük olduğu için yedi değerine geçemiyor. Bu ifade kök kırk dokuzdan çok az büyük olduğu için tahmini olarak yedi nokta bir, yedi nokta iki gibi bir değerdir. Ama benim bulmam gereken nedir? yedi nokta kırk sekiz, yani tam ortada bir şey olması lazım. Buna baktığımız arkadaşlar kök elli dört ifadesi kök kırk dokuz ile kök altmış dördün tahmini olarak tam ortalarına denk gelmektedir. Ama hemen işaretlemeyelim, kalsın bu. Kök altmışa baktığımızda arkadaşlar kök altmış ifadesi yine kök kırk dokuz ile kök altmış dörde kök altmış dört arasındadır. Ama kök altmış dörde yani sekize daha yakın olduğu için biz bu şıkkı da eliyoruz. Yani buradan cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Geldik kırk beşinci sorumuza. Bu değerlerin arkadaşlar bir soru okuyalım. Şekilde verilen kareköklü ifadelerin en yakın olduğu doğal sayılar yanlarında yazan harflerle gösterildiğine göre bu işlemin sonucunu sormuş bize. Arkadaşlar iki kök beş, önce iki ifadesini içeriye atacak olursak dört diye girer ve kök yirmi olur. Ve arkadaşlar kök yirmi ifadesi kök on altı ile kök yirmi beş arasındadır. Kök on altıya dört birim, kök yirmi beşe beş birim olduğu için bu ifademiz aslında nedir? dört oldu. Kök kırk sekiz ifadesi arkadaşlar hiç aralığa bakmaya gerek yok. Direktmen bu ifade yediye çok yakın.
üç kök iki ifadesi aslında kök on sekizdir ve biz bu ifadeyi kök on altıya çok yakın olduğunu biliyoruz ve bu ifademiz yine dördü verdi. Kök yüz yirmi arkadaşlar yüz yirmi birin on birin karesi olduğunu biliyoruz. O zaman bu sayıda direktmen ne oldu? on bir olmuş oldu. Şimdi yuvarlak üzeri B. Yuvarlak dediğimiz ifade dört. Bunun B. B kaç? yedi. Sırasıyla yazacak olursak A dediğimiz yine dört. R dediğimiz on bir. E, üslü sayılardan biliyoruz ki tabanlar aynıysa üstler ne yapılırdı? Toplanır. Yani dört üzeri on sekiz yaptı benim cevabım. Ama şıklarda iki olduğu için biz bu dördü de ikinin karesi şeklinde yazıp ardından on sekizini kuvvete eklersek yine üslü sayıların özelliğinden bu iki sayının çarpımından dolayı iki üzeri on sekiz ile ikiyi çarparsak arkadaşlar iki üzeri otuz altı, yani cevabımız buradan C şıkkı olur. Geldik kırk altıncı sorumuza. Arkadaşlar kısaca bu, kısaca bu soruda özet olarak şunu soruyor. Aşağıdaki şıklardan hangisi kök üç yüz değildir diye bize soruyor. E tek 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 deneyecek olursak arkadaşlar on ifadesi içeriye yüz diye girer. Yani kök içinde yüz çarpı üçten kök üç yüzü verir. on beş kök iki. on beş içeriye on beşin karesi iki yüz yirmi beş yapar. iki yüz yirmi beş ile ikiyi çarparsak arkadaşlar kök üç yüz yapmaz. Yani cevabımız buradan B şıkkı. Yine de biz C ve D şıklarına bakalım. ikiyi biz buradan içeri atarsak dört diye girer. Ve dört ile yetmiş beşi çarparsak yine üç yüzü verir. Kök üç yüzü verir. beş ifadesi içeriye yirmi beş diye girer. Ve yirmi beş ile on ikiyi çarparsak yine kök üç yüzü verir. Yani cevabımızın B olduğunu garantilemiş olduk burada. Geldik kırk yedinci sorumuza. Yukarıda bir numaralı buluttaki kareköklü ifadelerle iki numaralı buluttaki kareköklü ifadeler eşleştiğinde iki numaralı buluttaki hangi sayı açıkta kalır? Arkadaşlar şimdi burada bu değerleri e, a, nasıl diyeyim? Örnek veriyorum. Kök kırk sekiz ifadesini biz dört kök üç olduğunu biliyoruz. Şimdi biz bu ifadeleri bu hale getirmek yerine buradaki ifadeleri çarparak hangisiyle eşleşiyor diye baksak aslında daha mantıklı. Çünkü burada yüz seksen iki saat algoritma ya da ağaç şeklinde da ağaç dallanması, bu dallanması neyse o şekilde çözersek işlemimiz çok uzun sürecek. Onun yerine biz bunları tek tek bir içine atalım. dört kök yedi arkadaşlar dört içeriye on altı diye girerse on altı çarpı yediden ifademiz kök yüz on ikiye verir ve burada gördüm hemen eledim. Geldim beş kök yediye. beş ifadesi içeriye yirmi beş olarak girdi ve yirmi beş ile de yediyi çarparsam arkadaşlar karekök yüz yetmiş beş yapar ve burada da onu gördüm. yedi kök beşe geldi sıra. yedi kök beş dediğimiz ifade yedi içeriye kırk dokuz diye girer ve kırk dokuz ile beşi çarparsak arkadaşlar iki yüz kırk beş yapar. Karekök içinde var mı? Yok. O zaman cevabımız buradan ne oldu? yedi kök beş. Bakalım hangi şıkta? A şıkkı diyoruz. Geldik kırk sekizinci sorumuza. Ne demiş? Bir inşaat firması görsel farklılık yaratmak için yaptığı binaların dikdörtgen şeklindeki ön cephesine aşağıdaki gibi dört eş kare desen ekleyerek bu kareleri maviye boyamıştır. Buna göre yukarıda ölçüleri verilen şekilde kırmızı boyalı alan kaç metrekare olur? Arkadaşlar burada yapacağımız alan nedir? Tüm dikdörtgenden bu alanları, hatta şu kırmızı kullanmayalım bir dakika. Çünkü şekli zaten kırmızı. Mavi kullanalım. Yapmamız gereken tüm dikdörtgenden bu alanları çıkarmak olacak. Şimdi tüm dikdörtgen alanı nedir arkadaşlar? sekiz kök iki çarpı on beş kök altıdır. Önce tam sayıları çarparsak on beş ile sekizi çarptığımızda yüz yirmi. Kök iki ile kök altıyı çarparsak kök on iki verdi. Ve kök, kök on iki ifadesi arkadaşlar iki kök üç olduğunu biliyoruz. Yani bu ifade aslında bize iki yüz kırk kök üç vermiş oldu. Gelelim küçük karelerin alanlarına. E bana bunun bir kenarını vermiş zaten iki kök yedi. E diğer kenarı da iki kök yedi verdi. Bu sadece arkadaşlar bir tane karenin alanı. Benim elimde kaç tane kare var? dört tane olduğu için tekrardan ben bunu bir dört ile çarparsam tüm istenmeyen alanları bulmuş olurum. Sırasıyla çarpacak olursak iki, dört, dört kere dört on altı verdi. on altı bir de kök yedi ile kök yediyi çarptığımızda yedi oldu. Ve on altı ile de yediyi çarparsak yüz on ikiyi verdi. Evet, bunun işlemi daha doğrusu tüm dikdörtgenden bu alanı çıkartırsak istenen sonucu buluruz. Tüm dikdörtgenin alanı iki yüz kırk kök üç, istenmeyen alan ise yüz on iki. Yani cevabımız iki yüz kırk kök üç eksi yüz on iki ile D şıkkı oluyor. Geldik kırk dokuzuncu sorumuza. Birbirine eş dikdörtgenlerden oluşan şekilde boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye bize sormuş arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Bu şeklin tüm uzunluğunu kök sekiz yüz vermiş bana. Ve ben ifadenin aslında kök sekiz yüzün arkadaşlar biz dört yüz çarpı iki olduğunu biliyoruz. Ve dört yüz ifadesini adınız gibi ezberlediğiniz için çok güzel, hemen duydum ben sizi. yirmi kök iki olduğunu söylediniz bana. Şimdi aslında bu yirmi kök iki nedir? Tüm kenarların, şu bütün kenarın toplam uzunluğu. Yani şuranın toplam uzunluğu olmuş oldu. E kaç tane var burada? Kaç kenar var? Toplamda on kenar var. Ve ben bir tanesini bulmak istiyorsam bunu hemen ne yapıyorum? ona böldüğümde bir tane ufak kenar ne olmuş oldu arkadaşlar? iki kök iki. Şuraya yazalım. Burası iki kök iki. Aynı şekilde şimdi bir, bir tanesini bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar kök bin ifadesi Nedir? yüz çarpı ondan ve yüz de dışarıya on diye çıkacağı için on kök on oldu. Ve burada kaç şekil var sayacak olursak yine aynı şekilde on adet dikdörtgen vardır. Biz bunu ona böldüğümüzde cevabımız da bizim burada kök on geldi. Yani şurası da kök onmuş. Bize boyalı bölgenin alanını soruyorsa arkadaşlar burada yapmamız gereken toplamda kaç tane kare var onu bulmak. Bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane burada on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, toplamda yirmi adet kare varsa o zaman yapmam gereken nedir arkadaşlar? iki kök iki çarpı kök on. Bu bana bir tane boyalı bölgenin alanını verir. Ama benim elimde yirmi tane olduğu için bu çarpımın sonucu bana cevabı verecek. iki ile yirmiyi çarptığımda kırk, kök iki ile kök onu çarptığımda kök yirmiyi verdi. Şıklara baktım, yok. Dolaylı olarak var. Bu kök yirmi ifadesi arkadaşlar iki kök beş şeklinde yazılır. kırk ile de ikiyi çarparsam sonuç olarak cevabımız bize seksen kök beşi yani A şıkkını gösterir diyoruz. Geldik ellinci sorumuza. Ne demiş arkadaşlar? Başlangıçtaki sayıyı oklar üzerindeki sayılara arka arkaya çarparak ilerlediğimizde hangi çıkıştan elde, elde ettiğimiz sonuç bir tam sayı olur? E sırasıyla bakacak olursak arkadaşlar aşağıdan başlayalım. Şimdi bu ifademiz beş kök iki. Ben beş kök ikiyi kök altı ile çarpacak olursam arkadaşlar beş kök on iki yapar. Ve kök on iki ifadesinde ben iki kök üç olduğunu da bildiğim için beş kere ikiden on kök üç yaptı. Ve ifadenin arkadaşlar doğal sayı olabilmesi için aynı köklü ifadelerin çarpılması lazım. Yani burada kök üç varsa çarptığım ifade de yine ne olması lazım? Kök üç olması lazım. E baktım arkadaşlar burada da yine bir kök üçlü ifade olduğu için biz hangi sonuca ulaşırız buradan? Üçüncü çıkışa ulaşırız diyoruz. Geldik elli birinci sorumuza. Arkadaşlar bu soruda kısaca özet olarak Karagöz ve Hacivat'ın arasındaki mesafenin kök yüz sekiz, e, Hacivat Karagöz'e kök yirmi yedi santim, diğeri de aynı şekilde kök on iki santim yaklaşınca arada kalan mesafeyi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar kök yüz sekiz ifadesi nedir? otuz altı çarpı üçtür karekök içinde ve otuz altı da dışarıya altı diye çıktığı için altı kök üç oldu. Şimdi burada diyor ki Hacivat Karagöz, Karagöz'e doğru kök yirmi yedi. Biz kök yirmi yedinin üç kök üç olduğunu biliyorsak. Şimdi Hacivat Karagöz'e bu tarafa doğru ne kadar gidiyormuş? üç kök üç. O zaman Karagöz'de Hacivat'a doğru ne kadar gidiyor? Kök on iki, yani bu da iki kök üç. Bunu üstüne yazalım. iki kök üç. O zaman bunlar toplam ne kadar yaklaştılar birbirlerine? iki kök üç artı üç kök üçten dolayı beş kök üç santimlik bir yaklaşma var. E, toplam uzunluk arkadaşlar zaten altı kök üç. E ben altı kök üçten beş kök üçü çıkartırsam geriye kök üç santimlik mesafe kalır. Yani cevabımız buradan B şıkkı olur. Geldik elli ikinci sorumuza. Ne demiş arkadaşlar? Yukarıda köşeleri çakışacak şekilde yedi adet eş dikdörtgen ile oluşturulan şeklin alanı. Şimdi arkadaşlar ben bunun kenarlarını bilmiyorum ama diyorum ki burası x, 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 x olsun. Aynı şekilde buralarda x olursa eğer, baktığımda bu dikdörtgenlerin kısa kenarları aynı zamanda dikdörtgenin uzun kenarını da verdiğini görüyoruz. E baktığımda kaç tane x var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani burası da yine beş x verdi ve biz buralarda x dediğimiz için aslında dikdörtgeni tamamen şu an çözdük. Bitti bu kadar. Şimdi kök doksan sekiz ifadesi aslında arkadaşlar kırk dokuz ile ikinin çarpılmasıdır ve kırk dokuz da dışarı yedi diye çıktığı için yedi kök iki olarak kaldı. Şimdi ben dikdörtgene baktığımda burada beş x, altı x, yedi tane x var. Ve bu yedi x ifadesini biz ne bulduk az önce arkadaşlar? yedi kök iki bulduysak x dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Şimdi buradan kök iki olmuş oldu. Bana şeklin alanını soruyorsa bu şeklin alanı nedir arkadaşlar? Kaç tane x var yukarıda? beş x çarpı dikey olarak kaç x var? yedi x. E şimdi götürüp x yerine kök iki yazarsak sorumuz tamamen bitmiş olacak. Yani beş çarpı kök iki çarpı yedi çarpı kök iki. beş kere yedi otuz beşi verdi. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da bana ikiyi verir. Ve otuz beş ile de ikiyi çarptığımızda cevap olarak yetmişi yani D şıkkını buluruz. Geldik elli üçüncü sorumuza. Ne demiş arkadaşlar, okuyalım. Yukarıda şekil birde verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt E F doğrusu boyunca ortasından katlanıp şekil ikideki dikdörtgen elde ediliyor. Daha sonra şekil ikideki, şekil ikideki dikdörtgen G H doğrusu boyunca ortasından katlanarak şekil üçteki dikdörtgen elde ediliyormuş. Ve A B uzunluğunu, A D uzunluğunu vermiş. Bana son şeklin alanını sormuş bize. Arkadaşlar şimdi önce bu köklü ifadeyle bir düzenleyecek olursak. Kök kırk sekiz ifadesi aslında dört kök üç yapar. Kök on iki ifadesi ise iki kök üç yaptı.
E şimdi arkadaşlar A B uzunluğu toplamda dört kök üç ise bu tam ortasından çizilmişse o zaman biz bu iki ifadeyi yarıya yarıya bölecek olursak iki kök iki değil, karıştırdık ve renk değiştirelim, hiç belli olmadı. Bu ifadeyi yarım şuradan şuraya tekrardan çizelim. Toplamda dört kök üç ise iki kök üç buraya, iki kök üç buraya gelmiş oldu. Ve buranın da biz iki kök üç olduğunu biliyoruz. E şimdi arkadaşlar bu bu şekilde katlanırsa burası aslında üst tarafa geleceği için direktmen yok olmuş gibi bir şey. Yani şuraya tekrardan iki kök üç yazalım. Ardından bu şekilde arkadaşlar burada gördüğümüz üzere B'nin C'nin üstüne geliyorsa o zaman biz de şuradan ikiye bölsek. Yani şurası yine ne oluyor? Yine yok oluyor. Ve arkadaşlar şimdi bunun toplam uzunluğu iki kök üç ise o zaman buraya kök üç kök üç kaldıysa o zaman burada ifademiz ne oldu? Kök üç olmuş oldu. Bu uzunlukta herhangi bir değişiklik olmadığı için bu uzunluğumuz yine nedir arkadaşlar? iki kök üçtür. Ve bana şimdi nereyi soruyor? Bu bölgenin alanını, yani iki kök üç çarpı kök üç dersek ifademiz iki çarpı üçten altıyı yani A şıkkını verir. Geldik elli dördüncü ve bu videodaki son sorumuza. Arkadaşlar bize burada kırmızı bölgenin alanını soruyor. Bizim burada yapmamamız gereken ifade nedir? Önce onu açıklayayım size. Kök on sekiz ifadesini üç kök pardon aynen doğru üç kök iki, kök otuz iki ifadesini dört kök iki şeklinde ayırıp arkadaşlar deyip sakın burada bir, iki, üç bölme var. Bu üç bölmeye kök iki, kök iki, kök iki gelir diye sakın böyle bir hataya düşmüyorsunuz. Çünkü bu tamamen yanlış. Çünkü soru bize eş bölmelerden oluşmuştur diye herhangi bir bilgi vermemiş. Bizim burada yapmamız gereken bunları eklemek, ucuca eklemek. Şimdi bakıyorum ekleyeceğim kısımlardan bir tanesi, ikincisi ve üçüncüsü. Biz bunları ucuca eklersek arkadaşlar tam da şu şekilde bir şey çıkacak. Her ne kadar yamuk ve iğrenç de çizmiş olsam siz çok güzel çiziyorsunuz. Baktım arkadaşlar bu uzunluk toplam bana neyi verecek? Zaten burada vermiş. Kök otuz iki yani dört kök iki. Bu uzunluk ise arkadaşlar yine bana onu soru vermiş. Nedir? Kök elli yani beş kök iki. Birinci alanımız ne oldu arkadaşlar? beş kök iki çarpı dört kök ikiden yirmi çarpı ikiden kırkı vermiş oldu.
Şimdi geldik ikinci alanımıza. Arkadaşlar ikinci alanımız bakalım. İkinci alanımız boyayamayacağız çünkü renk belli olmaz ya da belli oluyormuş, çok güzel. Birinci bölge, ikinci bölge ve burası yine üçüncü bölge olacak. Biz bu şekilde yine bir çizecek olursak müthiş çizim kabiliyetimizle. Buranın uzunluğu yine aynı şekilde kök elliden dolayı beş kök iki. Buranın uzunluğu ise soru, soru bize ne vermiş zaten? Kök on sekiz yani üç kök iki. Yani ikinci şeklimizin alanında ne olmuş oldu? beş kök iki çarpı üç kök iki. E çarpacak olursak arkadaşlar beş ile üçü çarptık on beş. Kök iki ile kök ikinin çarpımından dolayı iki. on beş çarpı ikiden otuz geldi. Birinci şeklimiz kırk. İkinci şeklimiz otuz olduğu için toplam alanımız bizim yetmiş oldu. Yani cevabımız buradan D şıkkı oldu. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.